Evet arkadaşlar, ben bugün Cansu'yu korkutacağım. Ice, Ice oynuyor şu an. Ee, şey Ice oynuyor, sesi de geliyor. Ben e, o balkonda izliyorlar. Balkonda internet çekiyor tabi. Ben odaya bir tane e, şey bir tane şuraya yapıştırayım hemen. Bir dakika. Önce görün yazıyı. Yazıyı görün. Yatak odasına gel. Tabi ters görebilirsiniz.
Ay nerede ya?
Ay Allah korusun ya. Beni de korkutuyorlar bunlar.
Neden yapıyorsun tekrar?
E, şey ben şimdi yapıştırayım buraya.
Büyüyünce çok güzel şöyle.
Evet arkadaşlar. Ben yapıştırdım şimdi. Odaya gidiyorum. Onlar da şimdi gelecek, korkacak. Evet arkadaşlar.
Benim, benim de.
Ödüm koptu. Ay ödümü koparttın. Ne yapıyorsun?
Buyuracağız geldi bu sonra.
Ice oynadığını, Ice oynadığını biliyorum yatak odasında. Ay, beni de korkuttunuz ya. Çığlıktan. Çığlıktan beni de korkuttunuz. Ice oynuyordunuz. Ya sus, izle. Aa, dur.
Gel gelmek isteyen.
Ay izliyormuşsunuz ya. Ben de bundan diyorum. Bunlar korku oyunu izliyormuş.
Ay.
Ee, evet, evet arkadaşlar.
Ay ben gidiyorum.
Cansu benim kafamdan aşağıya su, su döktü. Ben de e, onu dolayısıyla korku oyunundan oy, yani izledi işte. Ben de ona küçük bir şaka yaptım. Ödeşmiş olduk. Daha önceki video, videoları iz, izle, izlemediyseniz eğer e, buz yeme yarışması e, vesaire vesaire işte. Ben korkmadım ki. Seni